Vay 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 vay, yakışıklı görsün alem. Maşallah paşama.
Baskı sonuç verdi. Kaptırılan top.
Ah, merhaba arkadaşlar.
Utanma.
Hmm, hayır utanmıyorum, oturuyorum.
Neredeyiz?
Kuafördeyiz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Saçımı keseceğim.
Hmm, ben de yemek yemeye geldik zannediyorum.
Hayır, burada yemek yenir mi? Saçlarımı yiyeceğim.
Nasıl yapacaksın saçlarını?
Bak burada çizgi olacak ikili.
Çizgiye.
Şöyle.
Olmaz.
Olacak. Sonra önü biraz kesilecek. Şu kadar azıcık. Şu kadar bir şey kesilecek. Arkası kuyruk olacak.
Kuyruk.
Bak buraya.
Saçın mı var kuyruk olsun?
Birazcık var. Bir şey olmaz. Söyleyeceğiz şimdi. Olmaz derse.
Buyur abi. Bereket versin. Sağ olasın abi.
Şimdi ben geleyim ama.
Tamam.
Düşmeyeyim de geleyim.
Yok, nasıl düşüreceksin ya, ben seni tutarım Tuncay ya.
Düşmezsin abi.
Seni düşürür müyüz ya? Ayıp ediyorsun. Nasıl yapalım saçları?
Saçlarımı önünü kes. Sonra baba çekmiyorsun mu?
Yok, biraz sesini kısayım televizyonun da.
Başla söyleyeyim.
Abiyi maçtan edeceğiz biraz ama.
Yok, sıkıntı yok abi.
Söyledin mi?
Hı? Tamam, ben çekiyorum evet.
Şimdi başladın mı? Ha, bak e, önünü keseceksin, sonra yanlarını çizgi yapacaksın ve arkaya kuyruk yapacaksın. Tamam mı?
Arkaya kuyruk yapacağız.
Saç var mı ki arkada kuyruklu?
Ama öyle kuyruk olmaz ki.
Tamam, o zaman de, öbür dediklerim.
Senin saçları böyle tarayalım.
Ya şöyle.
Bak böyle yukarı doğru tarayalım. Ha? Yanları kısaltalım.
Ha, efendi bir kişi olsun.
Tuncay.
Ama önüme saçım geliyor hep.
İşte
Tamam, onu
Önüme.
düzeltecek işte abi onu.
halledeceğim ben.
Tamam.
Tamam. On numara beş yıldız yapalım.
Bak, ünlülerin kuaförüne getirdik seni.
Ünlülerin kuaförü ünlüyüm.
Sen ünlü müsün Tuncay? Kendi çapında ünlüsün.
Hayır, gerçekten ünlüyüm.
Gerçekten ünlüsün. Nereden bilelim ünlü olduğunu? Kimse sokakta tanımadı seni.
Tanıdı. Herkes beni tanıyor parkta.
Ha, parkta tanıdılar birkaç defa. İşte seninle resim bile çekildiler değil mi?
Hayır, birkaç defa değil.
Kızlar yolunu kesiyor abisi.
<laughs>
Resim çekilelim mi diye.
Oo Tuncay.
Kıskandım Tuncay'ı ya. Bunca yaşıma geldim, bana daha bir kız resim çekilelim demedi.
Tuncay. Beraber gezeriz bundan sonra. Olur mu? Sen canın sıkıldığından haber gönder bana.
Tamam, göndereyim.
Olur. En azından senin sayende kız falan tavlarız böyle.
Yenge duymasın da Tuncay.
Ay Tuncay şekil oluyor saçların ha. Benim de saçım olsa ben de kes kestirseydim keşke. Bana kel akbaba diyor, biliyor musun abisi?
Ne diyor?
Kel akbaba.
Derim çünkü kelsin. Bir de akbabası.
<laughs>
Uçuyorsun her zaman. Ben bir bir şey diyeceğim, kaçıyorsun benden uç.
Kaçacağım tabii, sen çok şey istiyorsun. Bir şey demiyorsun ki.
Burnum kaşındı benim.
Tamam, sevgilin seni düşünüyor.
Ne?
Burnun kaşıyınca sevgilin seni düşünüyor demek.
Hadi. Başım. Tamam, bir sağa dönüyorum bir sola.
E ne yapacaksın oğlum?
Başım döndü.
Sen dönmüyorsun, Metin abi dönüyor.
Olsun, benim de kafam.
Sen böyle arkana yatsan daha rahat edersin. Böyle edersen.
Oo, karizma yeter ya.
Büyük oldum ben.
Evet, boyun uzadı sanki.
Evet, kuaförcülerde boy uzun.
Evet.
O zaman hep burada durayım, boyum uzun.
Ya, sen zaten uzayacak boyun.
Tabureyle yürüyeyim.
Olur. Niye bir an önce büyümek istiyorsun acaba?
Tuncay bence ufak kalsan daha iyi. Büyüdükçe dertler de büyüyor.
Evet.
Ben büyük değilim.
Bence ufak, ufak kalmak
Bak.
Ev geçindireceksin.
en güzeli. Tabii.
Çünkü bak ayağım oldu. Ayağım kısa, gördün mü? Ben uzun değilim kısa.
Evet.
Tabureye oturdum sadece.
Kaldır kafanı böyle dik yatsan geri yatsan.
Böyle.
Yok. Normal böyle böyle.
Normaldir.
Böyle dur.
Tuncay, burayı tavsiye ediyor musun arkadaşlarına? <laughs> Tuncay tam Tuncaylık.
<laughs> Oo Tuncay. Tuncay tamam.
Oğlum ne diyorsun? Adamın elinde makas bıçak var. Ne diyorsun sen?
Tuncay tamam. İş bitti. Sen bittin Tuncay.
Şimdi saçını mahvederse ne yapacaksın?
Şimdi usturaya vuracağız.
Oo, sıfıra vur.
Tuncay sen istedin böyle olmasını.
Hayır.
Tuncay sen ne yaptın ya? Kendi ayağına sıktın sen.
<laughs>
Adamın elinin altındasın. Tavsiye etmiyorum diyorsun.
Ama ya hayır diyorum ki neden tavsiye etmeyin diyorum, tek ben geleyim diyorum.
Hmm, sana özel olsun diye.
Sıra olmasın diye.
Ha, bak bak nerelere düşünüyor. Çok ince düşünüyor ama tamam.
Yoksa niye gelmesinler?
Başta böyle söyle. Şimdi tavsiye etmiyorum deyince mesela orayı duyan insanlar diyecek ki bu berber çok iyi değil. Tuncay sevmedi derler. Tuncay'ın tavsiye etmeme sebebi sadece kendi gelsin, sıra beklemesin diye. Ama bak abi sana sıra verdi, bekliyorduk. Sağ olsun. Dedi bu Tuncay YouTuber dedi, o beklemesin dedi, ben beklerim dedi. Sana sırasını verdi.
Tuncay kanalına bize de çıkar ya.
Tamam çıkarız.
Olur mu?
İşte bunu yayınlarsak çıkmış olacaksın.
Ama ama bir kere çıkmış olacak.
Bir daha geldiğinde bir daha çekeriz.
Ama bir daha gelene kadar. O, o gelsin o.
Bak, bak reklamını da yapacağız.
Evet.
Nereye geleyim?
Akkaya Erkek Kuaförü Birlik Mahallesi
Güzel.
Size.
Cadde, bu ne caddesi geçiyor? Fatih Caddesi mi?
Evet abi.
He. Esenler Birlik Mahallesi Fatih Caddesi üzerinde Akkaya Erkek Kuaförü. Metin Metin diyorum da aklım hep Metin'e gidiyor. Erol. <laughs> Yazıyı görünce jeton hiç demiyorsun ha. <laughs> Abisi, e, abisine <laughs> bizim yaşıt ya daha böyle <laughs> şey kalıyor.
Bir şey yok abi. Daha akılda kalıyor abi.
Ee, Erol arkadaşımız Bizim bir alt versiyon şey <laughs> çağları.
Ne diyorsun baba, saçmalama.
Niye saçmalıyorum biliyor musun?
Ne oldu Tuncay?
Erol abiye ben deminden beri Metin diyorum. Abisinin adını söylüyorum. Daha önce o burada çalışıyordu. Hiç demiyor ki abi benim adım Erol diye. Hiç bozuntuya vermedi. Ben de şimdi o yazıyı okuyunca jeton düştü.
Tuncay, canın sıkıldı mı sen ara beni, tamam mı? Ben sana kartımı vereyim.
Ama aması yok.
<laughs> Aklına geldi bir şey de söylemedi sen.
Ama
O saçlardan korkuyor şimdi.
yok, aklıma bir şey gelmedi de kafadan atmaya çalıştım, atamadım.
Hı. Evet, tutturamadım.
İlk dedim ki bir şey diyeceğim dedim.
Hmm, hayret. Sen genelde tuttururdun ama. Aha şurası horoz gibi kalkıyor.
Orayı şimdi göstereceğiz abi.
Orada çünkü yara var, yara.
Te- tersliğinden yara orada yok bir kere aslında.
Orada yara yok orada.
Var.
Arkada var.
Bak arkada.
Tamam, o yaramazlığın mukaatları.
Olsun oraya. Yo, ben yaramazlık yapmadım ki, annemin nazarı değdi.
<laughs>
Annem dedi ki seni havuza atacağım, merdivenden atladım yanlış.
Sen heyecan yapmışsın.
O bak havuza atacağım deyince merdivenden attı beni.
Sonra da Tuncay düştü diyor.
Annem mi attı?
Hayır ama o havuza atacağım dedi diye nazar oldu.
Ha, sen de sen de heyecan yaptın.
Ben de en sonunda dedim ki al sana havuza düşmek.
Hmm.
Dördü havuza düşmek şimdi.
Neyse ucuz atlattın o zaman. Havuzun merdivenleri de ayağa kaymıştı. Şu, tam şurası köşeye gelmişti.
Hmm.
Ama hadi. Bir kere kuaförcüye gittim başka, orada kafamı kopardı. <laughs> Kafam değil de yaramı kopardı, yara kabuğumu.
O daha kabuk yeni oluşmuştu.
İşte kabuğu o zaman kopardı, kabuk fırladı.
O zaman sen de Metin abiden başka yere niye gidiyorsun? Şey yine Metin diyorum Erol'dan.
Ben Meramettin dedim bu sefer de. Yok Meramettin.
<laughs> Erol abiden başkasına gidersen öyle olur işte.
Baba sırayla adını değiştiriyorsun ya.
Utanmadan bile söylüyorsun. He.
Meramettin, Keramettin, Selamettin, Abzettin Kılıbacak, Apokıllı Popo.
Abzettin. Çok ayıp. Coştun ha.
<laughs> Ama kim gol attı? Kimse gol attı.
Kimse gol atmamış.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe Ümraniye maçı var arkadaşlar.
Ne alaka, ne maydanoz. Ümraniye ne, Fenerbahçe ne?
Oğlum demek ki neyse. <laughs> Yorum yok. <laughs> Oğlum bu bazı karşılaşmalar oluyor ya, küçük takımlarla büyük takımlar da karşılaşıyor. Bir Pendik Fener faciası vardı geçmiş yıllarda. Tuncay sen Fenerlisin. Erol abi hangi takım tutuyor acaba? Sence Tuncay?
Galatasaray olabilir çünkü saçımı bozacağım diyor.
Hı.
Hmm.
Galatasaraylılar mı bozuyor saçı?
Evet.
E belki Fenerlidir.
Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta suratını bozuyor.
Sor bakayım hangi takım tutuyor?
Ben Beşiktaşlıyım ama.
E, işte Beşiktaş tam da söylüyordum. Beşiktaşlılar da surat bozar.
Fenerleri çekmiyorlar mı?
Yok.
Ama ben seni şimdi yakışıklı yapacağım biraz sonra.
Bak şimdi Tuncay, sen Fenerlisin.
He bak dur, o benim saçımı güzel yapsın, Beşiktaşlı olacağım.
Hmm. Ha, bak politikacıya bak.
Kabul ediyor musun?
<laughs>
Çünkü güzel yapamayacağı için.
Bittikten sonra karar versen daha iyi bence. Tuncay.
Yani sen şimdi böyle diyorsun.
Şimdi sen peşin peşin konuşuyorsun.
Sözünde durursun ama ben anlamam.
Tabii.
Ama Beşiktaş
Küçükken Galatasaray formasını giyip en büyük Fenerbahçe demek de var. Fener formasını giyip en büyük Galatasaray diyen adamsın sen.
ne yapayım? Galatasaray'ı seviyorum ve Fenerbahçe'yi. Beşiktaş alakam yok.
Şartlar onu gerektirir değil mi?
Bir Beşiktaş'ı mı sevmiyorsun?
Tuncay.
Evet.
Ama şimdi Beşiktaşlı arkadaşların sana üzülecek, kızacaklar.
E, yok ama
Abonelikten çıkarlar Beşiktaşlar, ben söyleyeyim.
hayır, a, hayır abone ol, yani benim kanalımda olanlara bir şey demiyorum, seviyorum kanalımı.
Evet, kanala abone olmayan Beşiktaşlıları sevmiyorsun.
Evet.
Sen de az politikacı değilsin ha. Sen en iyisi politikacı ol.
Yok.
He?
Yok. Gerek yok.
Gerek yok. Çok politik ağzın var ama.
Gevezeyim, o yüzden papağanım ben, uçuyorum.
Papağansın. Gagan da çok küçükmüş papağan.
Benim gagam yok ki. Gagam o değil bir kere. Gagam saçım. Saçım yok, boynum. Kulağımın hep oralarını kesiyorsun, şimdi kulağımı keseceksin.
Kepçükler kesilir mi iş lan? Ben buradayım diyor.
Bunları makine kesmez ki. Daha büyük makine almamız lazım bunlar için.
Yani.
Bu yok, bizim bina kadar. Alacağım. Buraya sığmaz ki o.
İçeri döver getiririz Tuncay.
Yok, şunun kadar bir şey işte, soba kadar.
Saçlarım bana çekmemiş Allah'tan. Eyüp dedene çekmiş. Bana çekseydi dökülürdü Tuncay.
Biraz da makasla kes ya. Dır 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 başım şişti.
Tuncay.
<laughs>
Çok açık sözlü bizim Paşazade. Her şey sırayla oğlum.
Başım ağrıdı.
Tuncay evdekilere sürpriz olacak. Dolaşmaya çıktık.
Aklıma geldi babamın aklına geldi babam. Dolaşmaya çıktığımız an aklıma geldi.
Evet bakayım saçlarım papaz gibi. Sen YouTuber'sin, şöyle bakımlı ol ya. Neydi? Metroseksüel ol.
Yok, eve kuaförcü açalım. Hmm.
Tabii sana özel bir oda yapalım. Erol abin gelir. Orada seni özel tıraş eder. Olur mu?
Saçlarını boyayabiliriz mavi.
Tamam boya.
Olur mu?
Hemen de tamam.
Yeşil var mı yeşile boya?
Çakal.
Dur. Bir dakika. Böyle. Yeşil, yeşil yok, mavi.
Tamam, sadece mavi mi var?
Maviye sarı var.
Tamam, sarı, sarıyla mavi birleştir. Oh, oldu Fenerbahçe. He.
Bana üç tane Fenerbahçe şeyini söylesene, futbolcusunu. Hadi Fenerbahçelisin. Atıyorsun tutuyorsun hadi. Üç tane.
Bilmiyorum.
Ya, nasıl Fenerbahçelisin sen?
Ya ben Fenerbahçe ama
Benziyor, benziyor. Benziyor.
öf ne bileyim bir tanesi.
Hiç söylemedin ki.
Ben bir tane söyle.
Bak şu.
<laughs> Bak şu, bak o, evet.
<laughs>
Hepsi orada. Yarısı Fener'de onun.
Hayır şu e, zenci zenci biliyorum.
<laughs> Zenci deme öyle. Zenci değil.
Benim bu Fenerbahçelilerden hiç sevmediğim zenci. Neden sevmiyorum?
Ama sizin için futbol koşturuyor, top koşturuyor. Nasıl sevmiyorum? İsimlerini bile bilmiyorsun. Sallıyorsun.
Tamam <laughs> söyleyeyim mi?
Sonra diyorsun ben Fenerbahçeliyim. Yok ben ben şöyle Fenerbahçeliyim.
Kafadan attım. Michael Trevor. Peki. G T A beşten söyledim.
Az çakal değilsin. Hı. Bildiğin ne var zaten?
Hepsini
G T A beş biliyorsun. Başka bildiğin bir şey yok.
Uyudum.
Kaldır kafanı Tuncay.
Tuncay, bana da tıraş ısmarlasana.
Tamam bir şartla.
Hı.
Ee, o zaman kafamı boyatacaksın saçımı.
Ne kafa boyatacaksın ya, git işine.
Kafam değil saç, saçımı.
E saçını boyayınca ne olmuş oluyor?
Tamam yoksa izin vermiyorum.
Kafan da boyamış oluyor ya.
Hayır saçımı sadece sarı yapsın.
Hadi. Boya moya yok.
Sadece sarı. Tamam yok o zaman.
Kaldır kafanı Tuncay.
Sana da kuaför yok. Berber de yok.
Tamam olmaz. Benim zaten saçım var. İki tel saçım var.
Aa saçım acıdı.
Dur acımaz, kafanı oynat, oynattığın için.
Sen sen konuşursan böyle Beşiktaş Beşiktaş diye ama böyle acıtırlar işte adamın canını.
Böyle, böyle sabit kal.
O zaman Fenerbahçe. O zaman Beşiktaş.
Bence sen Beşiktaş tut bir, bir on dakikalığına.
Galatasaray.
Hazır makas elindeyken bence karar değiştirsen.
Tıraş bitene kadar.
Tamam tamam Beşiktaş şimdi tıraşım.
Tamam.
Diyormuş.
Erol bekleyeceğim mi daha?
Evet abi.
Hı? İnan'a söyle de arabayı kapatırken buraya çeksin sonra.
Tamam.
Tamam sana zahmet.
Tamam.
Keyifler nasıl Tuncay?
Tuncay yoruldum.
Tuncay'ın uykusu geldi herhalde mayıştı. Saçlar şekil, önünden çekil. Sen şimdi yolda giderken bile manita yaparsın bu saçla.
Lan film teyzeye kadar oldu.
He?
Neye benzedi? Film teyzeye benzedi.
<laughs> Desene.
Hiç güzel yapamadı ki.
Oğlum daha dur, bitecek. <laughs> Nereden geliyor? Lafa bak, film teze.
E, ama şuna bak böyle.
Nereden duyuyorsun oğlum sen? YouTube'dan duyuyorsun bunları değil mi? E daha bitecek. Gayet yakışıklı oluyorsun.
Saçım, oh bacağım vardı.
İlk halini göreceğiz videoda.
Bacağım tahtaya yapıştı.
Tamam, az kaldı.
Çok da acıttı bacağım.
Az kaldı.
Ha, böyle yapayım.
Bak on altı buçuk dakika olmuş.
Video mu?
Evet.
Daha on dakika olsun.
Benim bak senin saçın çok ya. Beni beş dakikada tıraş ediyor abi. Senin saç olunca uğraşacak mecbur.
Beni e, ama on dakika olsun video kapat.
Niye? Hepsini yayınlarım. İzleyen izler. Hızlandırırım bazı yerlerini. Böyle bıdı bıdı bıdı. Şey Erol abim böyle tık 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 hareket eder. Komik olur. Derler ne hızlı berber ya.
Hı.
Anlarlar ki.
Oğlum sen sen YouTuber'sin.
Ah.
Sana YouTuber tıraşı yapıyor.
Kafanı oynat, oynatıyorsun ya, o yüzden makası ben çekerken o yüzden
Ya ama
Evet, sen oynatma kafanı.
acıyor.
YouTube YouTuber'lere yapıyorsa o zaman bana tek yapıyor.
E, tamam, sana yapıyor işte.
Ben tek YouTuber miyim? Bir sürü YouTuber var.
Oğlum senin özel şeyin işte kuaförün. Enes Batur'un bile özel kuaförü yok.
Enes Batur'u ben traş ettim. Sen biliyor musun?
Ya ilk tıraş.
Sana fotoğraflarımı göstereyim mi ondan?
Göster.
Tamam, tıraş bitsin.
Göster de görelim bakalım. Yalan bu.
Enes Batur kim değil mi Tuncay? Onu Türkiye seyrediyor. Dünya Tuncay'ı seyrediyor. Arada fark var. Değil mi Tuncay?
Hı. O anca şarkı söylesin.
Ha.
Küfürbaz.
Küfürbaz diyorsun ama bütün küfürleri ondan öğreniyorsun.
Hayır.
Sen küfür etmiyorsun değil mi? Bence de sana yakışmaz zaten.
Damara, damarına bas bakayım nasıl ediyor.
Damarıma bas. Damarım nerede? Damarıma bas. Aa, elimde damarım var.
Gel basayım damarına.
Bas bas. Tamam bastım. Hiçbir şey demiyorum.
Ha, küfür etmiyormuş. Ben yanılmışım.
Ah. Ben duruyorum kıpırdamıyorum.
Bak ama acımıyor bak, sen duruyorsun şu an acımıyor mesela.
Her tarafım saç oldu yer. Şu, şu turuncu şeyle yüzümü şey yap.
Tamam. Şöyle. O şeyin adı fırça. Tuncay, o neden yapılıyor biliyor musun?
Neden?
At kılından yapılıyor.
Nasıl?
Atın kılından işte, kuyruğundan falan. Genelde öyle yapılıyor. Değil mi?
Evet.
Ya.
Atın kuyruğunu niye kesiyorsun?
Koklarsan atın kokusunu alırsın.
Yani atı,
<laughs>
Ya.
atı kestik biz Tuncay. Kılları lazım diye.
Hayır, atı kesmeyin.
Neden?
Atı.
Etini sucuk yaptık. <laughs>
Sabahları kahvaltı ediyoruz yumurta falan.
Kıl, kılını da fırça yaptık, berberlere satıyoruz.
Hı, yazık. Asıl bu kedi tüyüne vermiş.
Kediye yazık değil mi?
Yok. Kedi sevmiyorum ben.
Çok ayıp. Nasıl sevmiyorum? Bir ara ağlıyordun, para topluyordun kedi almak için.
Ama bir ara.
Bir ara. Sonra geçti mi?
Evet. Ben artık en çok hayvanlardan tilki seviyorum.
Tilki? Tilki ne alaka? Senin gibi uyanık olduğu için mi yoksa?
Hayır. Benim harfim.
Ha, Tuncay T. E, tazı da T ile başlıyor. Tavşan da T ile başlıyor.
Aa, fazla hayvan değil. Tamam al. Üf. Baba ben ama sevdiğim tilki. Ve tilkiyle ne söyleyeyim? Kanguru.
Kanguru neye, niye kanguru?
Çünkü ee,
Ha, K ile başlıyor. O da sevgilinin baş harfi mi?
O da neden söyleyeyim mi? Çünkü kanguru zıplıyor.
P ile başlayan bir şey sevmen lazım. Senin manitanın ismi P ile başlıyor.
<laughs> Hayır.
Nasıl? Hayır.
<laughs> Tamam ama P'le baş.
Hı, kabul ettin yani.
Hayır, P'le başlayan bir şey sevmiyorum.
Dur Tuncay, kafanı kaldır, kaldır kafanı.
Ama P'le hayvan. P'le hayvan yok. Penguen sadece.
Nasıl? E, pelikan var.
Dur.
Papağan.
Papağan var. Varmış yani.
Pa.
Biraz kurcalasak daha çok çıkar.
Hayır. Başka şey. Ay. Her, her tarafında kalır. Daha bitmeyecek mi? Saçım bitti.
E, saçını kısaltıyoruz işte oğlum. Saçı bitti. İstersen geri yapıştıralım.
Anne nasıl yapıştıracağız? Toplayana kadar.
Yapıştırırız. Balya alır yapıştırırız.
Görme her şey maviymiş be.
Kaldır kafanı. Biliyor musun Tuncay?
Evet.
Neden?
İşte. Çünkü se neden söyleyeyim mi? Çünkü gözüme tarak geliyor, gözümü kapatmak zorunda kalıyorum. Uyumuyorum. Neden uyuyayım acaba?
Neden?
Uyumayacağım. Uyumuyorum ki ben.
Kaldır kafanı.
Bu ne? Çok güzel koktu.
Güzel.
Şöyle,
Tuncay tıraş olasım geldi lan. Abinin eline sağlık. Vay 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 vay. Yakışıklı görsün alem. Maşallah paşama. Saatler olsun paşama. Oğlum yolda kaçırırlar lan seni.
kaçıracağım.
Deminki papazdan ne çıktı ya ortaya?
Tuncay kız falan düşerse ablasını bize yaparsın artık yani.
Deminki papaz değildi bir kere. Papağandı.
Papazdı evet, fark etmez.
Şimdi ne oldum?
Ne, ne oldu?
Aslan oldum.
Aslan oldu. <laughs>
Yok, aslan olmadım. Kaplan oldum. İşte oldum. Zürafa oldum. Panter oldum. Jaguar oldum.
Salla da salla Tuncay.
Evet, jaguar oldum.
Tuncay Bey, var mı başka bir isteğiniz?
Yok.
Böyle güzel oldu.
Abi teşekkür et, eline sağlık de.
Sen beğenmedin ama neyse yani yapacak bir şey yok.
Hayır daha ben beğenmeyeyim.
Beşiktaş. Yok yok güzelliği.
Parfüm eski mi? Olur.
Ayağı. Çıkarayım bari. Buradan.
Tamam dur, ben sana yardımcı olacağım. Heh, parfümle sık, hoşça kal yap. Sonra ben seni indireyim aşağı. Tamam hadi vedalaş arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atın, yorum yazın.
Evet, Erol abimizin de eline sağlık.